Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ee, arkadaşlar ne zamandır video çekmemiştim. Hmm, sınavlar vardı. O yüzden sınavlar bitti ve ilk videomu tekrardan Minecraft'la getirdim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane serverda oynuyoruz. Server gördüğünüz üzere aşağıda I P linkini bırakırım. Beraber de oynayabiliriz. Ee, ondan sonra arkadaşlar bu server'a işte benim kasabam var burada. Gördüğünüz üzere yukarıda İzmir'in gençleri diye. Ya genelde bu şu sunucu kaynak paketi vardı da bende çalışmadı. O yüzden şu köşeler falan şöyle gözüküyor. Şuradakiler falan şöyle gözüküyor. Onu hallederim. Ee, işte arkadaşlar öyle. Hmm, bu tabii benim işte kasaba, bir sürü kişi gelecek, arkadaşlarım falan filan, bayağı takılacağız. Bugün tek video çekeceğim. Ee, kanala abone olup like atmazsanız sevinirim. Açıklamada Discord linkimi bırakacağım. Gelirseniz oradan da sevinirim. Arkadaşlar şöyle tam İzmir'e yerleştim. Türkiye haritalı bir Towny sunucusu arkadaşlar. Çok iyi. Hmm. Tam İzmir'e yerleştim arkadaşlar. O yüzden burayı, burada çok dağılık alan olduğu için buraları temizlemem gerekecek. Şöyle işte eşyalarım. Hmm. Zaten tam İzmir'deyiz. Arkadaşlar yani bilginiz varsa ben F üç G yapınca böyle bir şey oluyor. Bozuluyor yani etraf. Anlamadım. Neyse. Burada bayağı kömür varmış ha. Dur biz bir kazma yapalım. Taşım da mı hiç yok? Şu kazmayla bari azıcık taş kazalım. Böyle arkadaşlar kazalım bunları da, kömür ihtiyaç olacak. Evi ben tasarlamayacağım. Ee, hangi arkadaşım gelirse onu tasarlatacağım ben çünkü arkadaşlar baştan beri söyledim, ev tasarlamıyorum. Yani ben tasarlasam topraktan ev yapacağım yani, o kadar. O yüzden onu arkadaşlarıma salacağım. Ben de buna daha yeni başladım arkadaşlar. O yüzden siz de gelirseniz beraber oynarız. Aşırı güzel olur bence.
Bu kömürler bitti herhalde. Neymiş ya? Böyle bir şey mi var? Sunucunun galiba. Arkadaşlar sunucu aşağı sunucunun hangi sürümlerden girilebileceğini yazarım. I P'sini de bırakırım. I P'sini bırakırım aşağıya. Beraber oynarız arkadaşlar. Altın taş kazmayla alabiliyor muyduk ya? Alamıyormuşuz. Şimdi arkadaşlar taşımızı birazcık da taş kazalım. Balta yapalım arkadaşlar. Taş kazmaya gideceğim. Ay, odun kazmaya gideceğim. O yüzden iki üç tane taş balta yapayım. Aha. Köylü var. Bunda bir yerde köylü var da. Nerede işte? Allah. Aman keserim ya. Bay bay. otuz saniyede doğru cevap vermedim mi? Ay, yüz yetmiş yedi.
Ya doğru cevap verdim ya. Neyse. Ne geldi? Uğursuz sancak, kötü kehanet, bir saatim. Arkadaşlar burayı full güzelleş, güzelleştirince neden İzmir'e yerleşmek istedim? Canım öyle çekti de ondan. Şurası İzmir'in gençleri. Sorumuzu alalım. Bir tane yapalım. Bom. Yemek. Yemeği severiz. Var yatacağımız kadar yatak da var. Yani oyun oradan çöküşe geçiyor. Bekle ya, şurayı kısayım. Gel gel. Temizle. Pek fazla yani ses konuşmuyorum. Ondan dolayı. Oyuna odaklanmış durumda. Ne zamandır da oynamadım arkadaşlar Minecraft. Ama eski P V P'm hala yerimde. Gel gel.
Enderman severiz. Vallahi oyun bir an çok zannettim. Arıyorum şu an. Duydum. Yemek yiyelim. Aha, Creeper sen ay iskelet şenliği. Keşfedelim. Yosunlu taşlar. Pek beklenme. Karpuz. Örümcek sizi nereden gönderiyorlar anlamadım ben ya. Abo. Yemin ederim gidiyordum, refleksler gelişti artık. O karpuz. Alalım yeriz. Ha gel gel gel. Gel bir durmadın size. Aha şey gördüm. Karpuz var mı? Karpuz yok. Tavuklar gelin. Tavuklar çiçek açmış. Ellerinde poğaça. Allahu Ekber. Aha yarım kalbim var, sıçtık.
Canım olsun, canım olsun. Gel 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 şimdi gel. Abicim sizi kim gönderiyor Allah aşkına? Vurmadınız ya. Da gel gel. Kaşındınız ama size. Gel gel. X P varsa X P vardı, yapacak bir şey yok. Oyun çöküyor. Bilgisayar çok ısındı ondan. Yanlışlıkla O B S ayarlarını bozmuşum arkadaşlar. iki saat küçük zaman olamaz. Fast break atıyoruz. Arkadaşlar Türkiye haritalı olduğu için böyle şeyler var. Bilmiyorum ne yapmışlar. Biz bir yerimize ışınlanıp yatalım da. Oh be. Uyuyak be abicim. Küçük kehanet, kötü kehanet de geçmiyor lan. Biz bir buçuk saate varmış. Ne yaptık? otuz sekiz tane. Bence güzel topladık ya. Şimdi ne yapıyoruz? Alıyoruz. Kürek yapacağız. Yapabildiğimiz kadar. Peşini koyduk. Bu kısımdan şöyle. Hmm, burası açık.
Evet arkadaşlar, e, burada durdurayım şeyi, e, videoyu. Orayı hızlandırdım zaten. <clears throat> Şey, e, abone olsanız çok sevinirim. E, bu sunucu ya da girebilirsiniz, aşağıda linkini bırakacağım. Bu arada şey öğrendim. E, şu şu kaynak paketi olmadı. bir on sekiz neymiş? bir on sekiz iki ile bir on sekiz iki Optifine'e girirsen olur diyor. Yani o zaman e, görüşürüz ve bay bay.